Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuzenimle birlikte challenge yapacağız diyelim.
Şimdi evet, mesela biz bir şey koyacağız.
Bu zaten çok ünlü bir şey, biliyorlar.
Aynen, mesela böyle bir kağıt yaptık. İşte siz bunu bence biliyorsunuzdur. Biz de çok bilmiyoruz. O yüzden hemen başlayalım. Koray, ilk sen başla. Bir şey koy bakalım.
Hadi bakalım, bunu koyayım. Bununla göstereyim şimdi.
Ona güzel bir şey vermem lazım. Onu ben biliyorum. Slime koydum. Play-Doh. Evet mi diyorsun? Arttır mı diyorsun? Hayır mı diyorsun?
Arttırıyorum. Ben arttırıyorum.
Hayır, öyle değil. Şimdi sen bana, ben mi arttırayım? Yoksa dur, ben
O zaman evet.
arttır diyorum. Ben arttır diyorum. Ben arttır diyorum. Ben tamam diyorum. Arttır mı? Squish koydum. Ben tamam diyorum. Bence olur. Eşit. Ver, bunlar benim. Şimdi ilk ben başlıyorum.
Tamam. Bunları kullanamıyoruz ama.
Aynen, bunları bir köşeye koyuyoruz.
Yoksa video bitmez.
<laughs> Yani.
Peki ben bunu koyuyorum. Bakın arkadaşlar, kocaman.
Oy canım benim. O nasıl bir tipte? Ben unicorn'u koyuyorum. Arttırma. Nasıl ya? Çok doldu benim, çok bir şeyim kalmadı. Play-Doh'layım. Evet mi diyorsun?
Hı hı.
Ben de sana arttır diyorum. Ha, ben de sana alo diyorum. Alo diyorum. Öyle bir reklam.
Alo diyorum.
Hadi. Aa, renkleri uyumlu. Arttır mı? Bir şey bırakmadım be çocuk. Bunlar ne? Ya haksızlık oldu.
Bir dakika, bu benim.
Ben bunları aldım.
Olsun. Ben de bunları aldım.
Öf ya, bayağı bir şeyler aldı.
Neyse, bunları kullanamıyorduk.
Yok, bence kullanalım.
Ama o zaman video bitmez.
Olsun ya bir.
Tamam, ben koyuyorum.
Koy. Oy. Ve dev Among Us. Popitini çıkarma vakti geldi. Ben de sana arttır diyorum.
Evet, arttıracağım. Bunları buraya koyalım. Benim son bir eşyam kaldı.
Ben bunları aldım. Aa, benim son iki. Aa, bir tanesi de elimde.
Bunu koydum.
Ya.
Bakın buna. Bir şeyini vermek zorundasın.
Bunu vereceğim. Ponçikella. Ponçikella. Ben tamam diyorum.
Son bu şey kaldı. Onu da
Bak arkadaşlar elimizde son.
şu kaldı. Şunu biliyor musunuz bilmiyorum ama bu değişik bir oyuncak. Bakın.
Toy Shop'tan aldık sur yapı. Ay, bayağı adres verdim.
Evet arkadaşlar, bu ortada kaldı. Bunu şöyle koyalım.
Bu benim. Bana. İlk alan kazanır oynayacağız. Ya oldu canım, bu çocuk kağıtla götürüyor. O nerelere götürüyor. Ya koy.
Yay.
<laughs> Dur dur.
Ama şimdi bu yaptı. Neyse arkadaşlar.
Dur dur değiş.
Videoyu artık kapatıyoruz. Görüşürüz. Bay bay.